Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk gene ben varım karşınızda. Ama... Bu da her yerde ya. <laughs> <laughs> ne? kapıyı. Kapatabiliriz. Kapıyı kapatabilir misin? Kapıyı kapatabilir <laughs> misin? Oradan geçmezler. Hadi pas geçelim. Ama yalnız son zamanlarda. Aa! Aa! Arkadaşlar, şimdi size topu görebildiğinizi evet, göre evet. gösterelim. Kendisi geçenler edit ustası. Ya Ne yapıyorsun Dera? Ya anne. Ne yapıyorsun Dera? Börek. Allah kime yapıyorsun o böreği? babam. Ciddi misin? <laughs> Bağırma la, milletin içinde. 24 bin son e Son Biz de derin, evet. biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz. Öyle şey yapma yani. sen <laughs> kaç. <laughs> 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 Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay. <laughs> ne? Ne bana kamerada göründü? <laughs>